Merhaba arkadaşlar, ben TTS International bağımsız girişimcisi Hakan Kubaliç. Bu videomda size TTS International'ın paket içerikleri ve kazanç planı hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Vereceğim bu bilgilerle bir ayda nasıl 2000 TL gelir elde edebiliriz, bunu size göstereceğim küçük bir örnekle beraber. Öncelikle TTS International firmasına bayi olmak ücretsizdir arkadaşlar. Burada 4 tane paketimiz var. Bu paketlerden birini de satın alarak ticaretine başlayabilirsiniz bu firmada. Diğer taraftan bakmış olduğunuzda paketlerimizin içeriğini inceleyecek olursak, birinci paketimiz Starter Pack. 100 puan değerinde bir pakettir. Ve bu paketle ticarete başladığınızda oluşturduğunuz cirodan firmamız size %14 bir komisyon öder. Peki bu paketin içeriği nedir, ona kısaca bakalım. 599 liralık bir pakettir. 4 paket üründen oluşur. Burada 4 tane ürünümüz var. Smart Patch, Power Patch, Omega Coenzyme Patch ve Fit Patch adlı ürünlerimizden herhangi biriyle birlikte bu paketi oluşturabilirsiniz. Dilediğiniz üründen dilediğiniz adette alabilirsiniz. Diğer taraftan ikinci paketimiz olan Chrome Pack paketi 250 puanlık bir pakettir. Burada oluşturmuş olduğunuz cirodan ise bu paketle ticarette size %16 bir komisyon öder firma. Paketin içeriği 1999 lirada 16 paketten oluşur. Ve baktığınızda ürün bedeli size burada 125 liraya gelir arkadaşlar. Üçüncü paketimiz ise Platin Pack paketi, 600 puanlık bir değeri vardır. Diğer taraftan bu pakette başlamış olduğunuz ticarette oluşturacağınız cirodan firmamız size %18'lik bir komisyon öder. 3999 liradır bu paketin değeri. İçerisinde 32 paket ürün vardır. Yine aynı şekilde 125 liraya gelir ürünün paketi size ve dilediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz paketin içeriğini. Her üründen istediğiniz adette alarak toplamda 32 adetli bu paketle başlayabilirsiniz ticaretinize. Diğer taraftan ise bu işi gerçekten ticaret olarak ciddiye alan ve profesyonel olarak yapmak isteyen insanların daha çok tercih etmiş olduğu paket profesyonel paket 1000 puanlık bir pakettir arkadaşlar. Ve oluşturmuş olduğunuz cirodan %21 bir gelir elde edersiniz bu pakette. Şimdi bakmış olduğunuz bu paketin de içeriği 5999 TL, içerisinde 52 paket ürün var. Burada ürünün bedeli bir paketi size 115 TL'ye gelir ve baktığınız zaman 52 paketi yine aynı şekilde dilediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Her paketten istediğiniz kadar ürün alabilirsiniz. Burada bizim kazançlarımızı elde ediş şeklimiz şöyle. Paketlerin dediğim gibi puan değerleri var ve biz bu puanlarla birlikte kariyer yaparız ve kazançlarımızı oluşturacak olan ciroları oluştururuz ve bize kazançlarımız da euro olarak ödenir arkadaşlar. Diğer taraftan ürünlerin tavsiye edilen müşteri fiyatı ise 300 liradır. Baktığınızda %100'den %185'e kadarlık bir parakende satış karı verir firmamız arkadaşlar.
Şimdi diğer taraftan 10 farklı gelir imkanımız var. Ama ben size şu an bu videoda kısa olarak ilk 4 tane gelir kapımızdan bahsedeceğim. Bunlar hızlı başlangıç geliri, yani referans geliri olarak düşünebilirsiniz. Diğer taraftan bonus aktiflik, 4L bonusu ve takım bonusu. Şimdi gelin kısaca yapacağımız bu ticarette oluşturacağımız ciroyla nasıl 2000 liralık bir ek gelir elde edebiliriz arkadaşlar. Kısaca bunu irdeleyelim sizinle. Size bu ticarete başlarken en küçük olan amatör başlangıç paketi 100 puanlık olan bir pakette ticarete başladığınızı farz edelim. Siz bu ticarete 100 puanlık paket alarak girdiniz ve çevrenizdeki insanlara ürünümüzü ve bu ticareti anlatmaya başladınız. Nalan denen bir arkadaşınızı da yine 100 puanlık bir paketle ticaretinize dahil ettiniz. Nalan Hanım'ın almış olduğu bu 100 puanlık paketten %25, yani 25 euroluk bir kazanç elde edersiniz arkadaşlar. Yine diğer taraftan ikinci bir arkadaşınızla görüştünüz, işi anlattınız, ürünleri anlattınız. O da sizinle tamam ben de bu işin içerisindeyim dedi. Ona da bir bayilik verdiniz ve baktığınız zaman yine aynı en düşük olan pakette aldı Türkan arkadaşınız. Ve 100 puan üzerinden yine aynı şekilde size 25 euroluk bir referans bonusu yansıdı. Şimdi baktığınız zaman 100 puan bir hattınızda, 100 puan diğer hattınızda bir denge oluştu. Ve bu dengeden başlamış olduğunuz 100 puanlık, hatırlayalım %14'lük size üretmiş olduğunuz cirodan bir komisyon ödüyordu. Buradan 100 puanın hemen %14'ünü aldığımızda 14 euroluk da ayrıca bir gelir elde edersiniz. Diğer taraftan bonus aktiflik dediğimiz üçüncü olan gelir kapımızda 100 puan bir hattınıza, 100 puan bir hattınıza oluşturduğunuz ciroda firmamız size bedeli 65 euro olan herhangi bir paketi seçiyorsunuz ve size hediye olarak gönderiyor arkadaşlar. Baktığınız zaman şurada almış olduğunuz iki aksiyonla iki arkadaşınızı sadece bu işe dahil ederek 129 euroluk bir kazanç elde ediyorsunuz. Euro kuru bizde sabit kur 4,5 TL. Herhangi bir şekilde kur dalgalanmalarından ürün fiyatları ve kazançlarının etkilenmemesi açısından 4,5 TL sabit kur uygulaması vardır. 580 liralık bir gelir elde ettiniz. Baktığınızda yatırmış olduğunuz 599 lirayı iki aksiyon alarak aslında amorti ettiğiniz bir ticaretten bahsediyoruz burada. Peki bitti mi? Hayır. Bu gördüğümüz iki arkadaşınızı işe dahil etmeyi bir saatte yapan insan da var, bir haftada yapan insan da var, bir ayda yapan da insan var. Biz burada daha geniş olarak düşünüyoruz. Perspektifimizi geliştirelim. Ve üçüncü bir arkadaşınızı işinize bahsettiniz ve üçüncü bir arkadaşınız Yasemin de 300 puanlık bir ciro oluşturarak işinize dahil ettiniz. 300 puanın %25'i yine 75 euroluk burada bir gelir elde edersiniz. Diğer taraftan işe dahil etmiş olduğunuz Nalan arkadaşınız yine bir arkadaşına bayilik vererekten 100 puanlık bir ciro üretti. Burada da ikinci derinliğinizden firmamız tavsiye bonusu ikinci derinlikte %5 size bir gelir tanıyor arkadaşlar. Bu da 100 puan üzerinden %5, 5 euroluk bir gelir elde eder.
Diğer tarafta siz yine ay bitmeden üçüncü bir arkadaşınız olan Ahmet'e 300 puan değerinde yine bir paketle başlamasına vesile oldunuz bu ticarete. Yine oradan aynı şekilde 75 euroluk bir gelir elde ettiniz. Diğer taraftan Türkan arkadaşınız yine bir arkadaşına işten bahsetti, ürünlerimizi tavsiye etti ve onun da 100 puanlık bir paketle başlamasına vesile oldu. Buradan da yine aynı şekilde 5 euroluk bir gelir elde ettiniz. Buraya kadar her şey çok güzel. Baktığımız zaman bu tabloya 4 kişiye sponsor olmuşsunuz. Nalan Hanım, Yasemin Hanım, Ahmet Bey ve Türkan Hanım. Oluşturmuş olduğunuz bu organizasyonda 4 kişiyle birlikte baktığımız zaman toplamda 1000 puanlık bir ciro üretiyorsunuz. Ve bu 1000 puanlık oluşturmuş olduğunuz ciromuz bize firma diyor ki 4L bonus denen bir bonus açıyorum sana ve bunun karşılığında da sana ekstradan oluşturduğun ciroya karşılık bütün kazançlarından hariç bir 100 euro daha sana bonus veriyorum diyor. Baktığınız zaman yine takım komisyonu burada devreye giriyor. Yasemin Hanım ve Salim Bey'in 400 puan oluşturduğu burada bir ciro var. Diğer taraftan Ulrike Hanım ve Ahmet Bey'in de 400 puanlık bir ciro oluşturuyor. Baktığınızda 400'e 400'den %14 üzerinden de yine aynı şekilde 56 euro bir gelir elde ediyorsunuz. Baktığınızda toplamda 445 euroluk bir gelire ulaşıyorsunuz bir ay içerisinde. Çarpı 4,5 TL dediğimizde 2000 liralık bir kazanç. Türkiye şartlarında asgari ücretin 2324 olduğu bir ortamda 2000 liralık bir ek gelir herhalde sizi de tatmin eder. Çevrenizdeki insanların da ilgisini çeker diye düşünüyorum. TTS International işinin çok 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 başındayız ve bu rakamların çok çok daha fazlasını kazanan birçok arkadaşımız var. Bu işi ciddiye aldığınız takdirde bu rakamları çok kolaylıkla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer siz de bizimle birlikte kazanmak istiyorsanız hemen videonun altındaki linke tıklayıp takımımıza girebilirsiniz. Sizinle birlikte birebir çalışma imkanına sahip oluruz. Onun haricinde herhangi bir şekilde bilgi almak isterseniz yine linkte aşağıda videonun altında telefon numaram ve mail adresim var. Bana ulaşarak buradan da bilgi talep edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlı günler.